İşte o Yiğiter Malikanesi'ndeki muhteşem dans görüntüleri.
Üf Samet ya. Senin yüzünden ortamlarda vals yapamıyorum. Kendimi gösteremiyorum, şanım yürümüyor.
Masal gerçek oldu. Ayşe ve Kerem Yiğiter'in valsi tüm magazin dünyasını salladı.
Magazin kimlere kaldı ya?
Yazarlık masaya oturup yazmakla başlar. Dünyaca ünlü yazarlardan tüyolarla siz de kendi romanınızı yazabilir, en çok satanlar listesinde adınızı görebilir, kendinizle gurur duyabilirsiniz.
Ay evet ya. Evet. Ya ben hep bende böyle açığa çıkmamış bir potansiyel olduğunu biliyordum işte. Ay işte bu yüzden böyle heyecanlandım. Bundan sonra benim ortamlarda şanım koşturur.
Sultanım.
Samet. Ben kendimi buldum.
Oo ne güzel. Hadi hayırlı olsun. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Amin. Samet, ben çocuğumuz doğduğunda onun gurur duyacağı bir anne olacağım. Ama öyle evde oturup koca parası yiyerek yapmayacağım bunu.
Yok estağfurullah canım.
Ben yazar olacağım.
Ne güzel. Yani sultanım ben sendeki yeteneği çok önceden keşfetmiştim. Ama işte böyle yanlış anlarsın diye sana söylemiyordum. Çünkü sen kafana çok takıyorsun. Yani öyle mi olmuş, böyle mi olmuş?
Samet o niye biliyor musun? İşte potansiyelimi doğru yönlendiremediğim için. Bak iyi bilmişsin ha.
Evet.
Ama bugünden itibaren ben yeniden doğdum Samet. Bundan sonra bambaşka bir Hülya Yiğiter göreceksin. Tamam sen git. Benim biraz düşünmem lazım.
E, ne yazacağına mı karar vereceksin?
Ay o teferruat canım.
Niye?
Samet, ben yazar olacağım. Böyle kendime çok asortik bir bilgisayar almalıyım. Havalı bir gözlük almalıyım. İşte bu hangi marka olacak, hangi model olacak? Bunları düşünmem lazım.
Tabii yani önemli onlar.
Ay şey, bir de kahve var ya. Çünkü yazar olunca kahve içmek zorundasın. E ben de hamileyim, kahve içemiyorum.
Hatta en önemlisi o bence.
Ay bir de benden önceki ünlü kadın yazarları araştırmam lazım.
Okumak için mi?
Ay yok canım ya, içim şişer benim öyle. Onların hepsinin ortak stil analizlerini yapacağım. Bakacağım nasıl giyiniyorlar, beden dillerini nasıl kullanıyorlar, nasıl konuşuyorlar. Bunların hepsine çalışmam lazım Samet. Başarı gökten zembille inmiyor.
Tabii tabii. İyi hadi bakalım Allah zihin açıklığı versin.
Bir fikir bulmalıyım. Ne yazsam?
Ha Feza, Ceyda nerede ya? Odasında yok.
Ee, henüz gelmedi. Aradım ama telefonlarını da açmıyor.
Ha.
Ha, e, Ceyda Hanım.
Ne oldu? Beni mi merak ettiniz? Ya azıcık geç kaldım, aşk olsun. Ama bir takım mühim işlerim vardı. Ayşecik, sen beni mi görmeye geldin? Gel konuşalım, odamda konuşalım. Ya gel gel, çekinme. <laughs> Hadi. Çekinme, çekinme, gel. <laughs> Ee Ayşe'cim, ne haber? Ya otur lütfen, ayakta kalma. Otur otur. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
Ceyda iyi misin?
İyiyim sen?
Ee, yani ben e, genel geçer bir soru sormadım iyi misin diye. Sen iyi misin? Ruh halin nasıl?
İyiyim sen?
Ay korku filmi gibi. Ee, ben daha sonra geleyim o zaman.
Yok yok, hayatta bırakmam. E şimdi söyle, gelmişsin o kadar. Sonra benim aklımda kalır, üzülürüm. Söyle.
Tamam, e, o zaman ben söyleyeceğimi söyleyip gideyim. Şirketler için yaşam koçluğu yapan kurumlar var. Ee, ben bizim şirket için de...
Harika fikir. Muhteşem. Bugüne çok güzel başladım sayende. Ya bu benim nasıl aklıma gelmedi ya? Çok iyi.
Tamam, ben ayarladım o zaman. Ee, ama size de bir sorayım dedim Ceyda Hanım. Onaylıyorsun o zaman.
Onaylıyorum. Onayladım gitti be. Süper.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Canım Yelda teyzeciğim.
İnşallah beni katil etmezsin Rıza. Vallahi hadi bismillah ya. Ha, iyi bak herkes kendi kendine dans ediyor. Kimse kimseye ilişmiyor. Çok güzel. Ha, bir bu eksikti. E nerede Rıza acaba?
Hani döndürmüyordun el alemin kadınlarını, fırıldak etti kadını.
Nazmiye sen ne yapıyorsun burada?
Bak seni parçalarım! Seni parçalarım! Kaçma gel buraya! Sen kimin kocasını tutuyorsun? Senin kocan... Şikayet edeceğim sizi! Kapattıracağım sizi! Kapattıracağım burayı!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?